Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Trigonometri yarım açı formülleri 2. bölüm videosunda beraberiz arkadaşlar. Birinci bölümde size yarım açı formüllerini anlatmıştım. Bu formüllerle ilgili temel soru tipleri üzerinden gitmiştik. Bu bölümde de trigonometrideki yarım açı formülleriyle ilgili çok önemli, seçici, belirleyici, önemli sorular üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Şimdi ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuzda arkadaşlar sinüs 20 x olduğuna göre sinüs 50'nin x cinsinden değeri kaçtır denilmiş. Şimdi ben 20 ile 50 arasında bağlantı kurmam lazım. Ama şu anda bir bağlantı yok. Yani 50 işte 20'nin iki katı değil, yarısı değil 20 50'nin filan. Peki ne yapacağız hocam? Şöyle yapacağız. Şimdi sinüs 50'yi düşündüğümüzde arkadaşlar sinüs 50 kosinüs 40'a eşittir. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardan. Şimdi dikkat edersen 20 40'ın yarısı olduğuna göre kosinüs 40'ı ben yarım açı formülünden açarsam bu işi çözerim. Peki kosinüs 40'ı yarım açı formülünden nasıl açacağız? Birinci bölümde anlatmıştım. Kosinüs 40'ın yani kosinüsün yarım açı formüllerinin 3 tane ifadesi var. Kos kare x eksi sin kare x, 2 kos kare x eksi 1, 1 eksi 2 sin kare x. Bu söylediklerim kosinüs 2x'in açılmış halleri. Şimdi ben soruya baktığımda sinüs 20 verildiğine göre kosinüs 40'ı sinüslü olan ifadeden açarsam işime gelir benim. Yani ben bunu 1 eksi 2 sin kare 20 ile açabilirim. Buradan sinüs 20'yi de yerine yazdığımda sinüs 20 x olarak verilmiş. Soruyu ben yani 1 eksi 2x kareyi bulmuş olurum. Yani sinüs 50'nin 1 eksi 2x kare eşit olduğunu bulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorularda, bu tarz sorularda verilenle sorulan arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Yarım açı formüllerini benzetmeye çalışıyoruz ve bundan sonra zaten bağlantıyı kurduktan sonra soru çok net bir şekilde çözülüyor. Hemen bir tane daha soru görelim bununla ilgili olarak. Kosinüs 16a olduğuna göre sinüs 58'in a cinsinden değeri sorulmuş. Şimdi 58 ile 16 arkadaşlar alakasız gibi duran iki tane açı. Şimdi alakalandırmaya çalışacağız. Peki nasıl olacak hocam bu? Sinüs 58 arkadaşlar işte 90 dereceye tamamlayan açı nedir 58'i? Nedir? 32 derecedir. O zaman ben bunu kosinüs 32 olarak yazabilirim hemen. Şimdi kosinüs 32 olarak yazarsam 32 ve 16 arasında bir bağlantı var. Yani 32 16'nın iki katı. O zaman yarım açıdan bunu açarsam olayı çözerim. Kosinüs 32'yi hangi yarım açı formülü açalım? Kosinüs 16 verildiğine göre kosinüslü olanını açalım. Yani 2 kos kare 16 eksi 1 ile açmamız bizim için kolaylık sağlar. Kosinüs 16'da soruda a olarak verildiğine göre o zaman cevabımız 2a kare eksi 1 olacak. Yani D seçeneğinde cevabı görmüş oluruz.
Hemen bir başka soruya geçiyorum. Bu soruda da şekilde verilenlere göre kosinüs alfanın değeri kaçtır denilmiş arkadaşlar. İşte bir ABC üçgeni var. 6'nın karşısı 2 alfa, 5'in karşısı alfaymış. Bize kosinüs alfa sorulmuş. Şimdi sinüs teoremini biliyorsunuz arkadaşlar. Sinüs teoremini hatırlatacağım size bu soruda. Sinüs teoremi şöyleydi. Bir kenar bölü karşısındaki açının sinüsü eşittir diğer kenar 5 bölü karşısındaki açının sinüsü. Yine buradaki kenarımız olursa bu kenar bölü karşıdaki açının sinüsü yazabiliriz. Böyle bir orantı vardı. Bu orantıyı biz arkadaşlar sinüs teoremi diyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz sinüs 2 alfayı görüyorsunuz. Sinüs 2 alfayı ben yarım açı formüllerinden açarsam şöyle olur. 6 bölü sinüs 2 alfa nedir arkadaşım? 2 sin alfa kos alfadır. Eşittir 5 bölü sinüs alfa. Burada dikkat edersen sinüs alfalar birbirini götürdü paydadaki. 6 ile 2 de sadeleşti. Burada ne kaldı? 3 kaldı. Ben burada içler dışlar çarpımına girersem şöyle oldu arkadaşım. Yukarıdan devam edeceğim. 5 kos alfa eşittir 3 oldu bakın. Buradan bize kos alfayı soruyordu zaten. Kos alfayı yalnız bıraktığımızda 5'i karşıya bölü olarak gönderdiğimizde kosinüs alfa değerini 3 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Hemen bir başka soruya geçiyorum. Bu soruda da arkadaşlar cos küp 15 eksi sin küp 15 bölü cos 15 eksi sin 15 ifadesinin en sade şekli nedir denilmiş. Şimdi pay kısmına dikkat ederseniz burada arkadaşlar 2 küp farkı var. Şurada 2 küp farkını hatırlatacağım sana. X küp eksi y küp neydi? 2 küp farkıydı arkadaşım. Bunu şöyle çarpanlara ayırıyorduk. X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare şeklinde çarpanlara ayırıyorduk. Şimdi ben bunu cos küp 15 eksi sin küp 15'te uygularsam şöyle olur. Cos 15 eksi sin 15 çarpı işte cos kare 15 artı cos 15 çarpı sin 15 artı sin kare 15 olacak. Bölü paydadakini aynen yazıyorum. Cos 15 eksi sin 15. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar cos 15 eksi sin 15 pay ve payda da aynı sadeleşti. Ve pay kısmında cos kare 15 ile sin kare 15'in toplamı geldi. Bununla bunun toplamı neye eşit arkadaşım? 1'e eşit. Şimdi ifadeyi şöyle yazıyorum artık. 1 artı sinüs 15 çarpı kosinüs 15 şeklinde bir ifade bulduk. Peki sinüs 15 çarpı kosinüs 15 neye eşitti? Bunu birinci bölüm videosunda pratik olarak nasıl yapmamız gerektiğini anlatmıştım. Sinüs 30 bölü 2'ye eşittir diyorduk arkadaşlar direkt. Buradan devam ettiğimizde 1 artı sinüs 30'un değeri nedir? 1 bölü 2 bölü 2.
Buradan ne geldi? 1 bölü 2 bölü 2 ne yapar? 1 bölü 4. Burada da toplama işlemini yaptığımızda cevabı 5 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız C seçeneği olur. Hemen bir başka soruya geçiyorum. Şimdi süper bir soruya geldik arkadaşlar. X elemanıdır 0 pi bölü 2, yani x birinci bölgede bir açıymış. Tanjant x eksi kotanjant x 2 bölü 3 olduğuna göre kotanjant 2x artı tanjant 2x toplamı kaçtır denilmiş soruda. Şimdi ne yapabiliriz? Burada kotanjant x yerine arkadaşlar biz 1 bölü tanjant yazabiliriz. Yani ifade şöyle olur. Tanjant x eksi 1 bölü tanjant x eşittir 2 bölü 3 olur. Şimdi burada payda eşitlemesine girdiğimizde şöyle olacak. Tan kare x eksi 1 bölü tanjant x eşittir ne olacak? 2 bölü 3 olacak. Şimdi ben bu 2'yi arkadaşlar sadece 2'yi paydadaki tanjantın yanına çarpım durumunda gönderiyorum. Şöyle olacak. Tan kare x eksi 1 bölü 2 tan x eşittir ne oldu? 1 bölü 3 oldu. Şimdi ben bu ifadeyi komple ters çevirdiğimde şöyle olacak. Şuradan devam ediyorum. 2 tan x bölü tan kare x eksi 1 eşittir ne gelecek arkadaşım? 3 gelecek. Şimdi bu bize tanjant x'in yarım açı formülünü birazcık hatırlatması lazım. Tanjant x'in yarım açı formülü yani tanjant 2x neye eşitti arkadaşım? 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x eşitti. Burada payda da tan kare x eksi 1 var dikkat ederseniz. Şimdi ben bunu 1 eksi tan kare x yazarsam bu ifadeyi eksiyle çarpmış olurum. Dolayısıyla bu eksi 3'e eşit olmuş olur. Buradan şunu söylemen lazım. Tanjant 2x arkadaşlar neye eşittir? Eksi 3'e eşittir. Şimdi bize neyi soruyor bu arkadaş? Kotanjant 2x ile tanjant 2x'in toplamını soruyor. Peki kotanjant 2x ne demektir? Tanjant 2x'in tam tersi demektir. Yani kotanjant 2x arkadaşlar şuraya yazıyorum. Kotanjant 2x eksi 1 bölü 3 demektir. O zaman eksi 1 bölü 3 ile eksi 3'ün toplamı sorulmuş bize. Eksi 1 bölü 3 ile eksi 3 arkadaşlar ben toplarsam sonucu ne bulurum arkadaşım? 3 kere 3 9, işte 1 daha, eksi 9 eksi 1 daha, eksi 10 bölü 3 olarak bulurum. Yani cevabım C seçeneği olmuş olur. Güzel bir tanjant yarım açı formülüyle ilgili önemli bir soru arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Cos 20 çarpı cos 40 çarpı cos 80 çarpımının sonucu kaçtır denilmiş. Yarım açı ile ilgili meşhur sorulardan biridir arkadaşlar bu. Önemli bir sorudur. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Bu soruda işte coslar var, dikkat edersen açılara baktığında 20, 40, 80 biçiminde birbirinin iki katı olan ifadeler var. Peki ben ne yapacağım biliyor musun burayı? 2 sin 20 ile çarpıp 2 sin 20'ye böleceğim arkadaşlar bu ifadeyi. Hocam neden? Nedeni şu arkadaşlar. Bakın 2 sin 20 cos 20 gelsin ve bu sinüsün yarım açı formülüne benzesin diye. Buradan devam ettiğimizde 2 sin 20 cos 20 ne olacak arkadaşım? Sinüs 40 olacak. Sinüs 40 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80 bölü 2 sin 20. Şimdi biz ne demiştik? Sin 40 çarpı cos 40 pratik olarak sinüs 80 bölü 2'dir demiştik. Şuradan devam ettiğimde arkadaşlar ben bunun yerine sinüs 80 bölü 2 yazarsam sinüs 80 çarpı kosinüs 80 bölü 2'yi aşağıya kaydırıverelim. Sonuçta kesirlerde çarpmada paydadakiyle paydadakini çarpıyoruz. Şimdi sinüs 80 çarpı kosinüs 80 geldi. Bu neye eşittir arkadaşım? Bu da sinüs 160 bölü 2 eşittir pratik olarak. Bunun yerine de sinüs 160 bölü 2 yazıyorum. Onun ikisini de yine paydaya attım ve ifade bu hale geldi arkadaşlar. Şimdi dikkat et. Sinüs 160 geldi. Sinüs 160 da işte 180 eksi 20'den sinüs 20'ye eşittir. İkinci bölgede sinüsler artıydı. Sinüs 20 bölü işte ikileri çarptığımda 8 sinüs 20 geldi. Sinüs 20'ler götürdü birbirine. Cevabımız ne geldi arkadaşım? 1 bölü 8 geldi ve bu işlemin sonucunu 1 bölü 8 olarak bulmuş oluruz. Bu da yine çok güzel harika sorulardan biridir yarım açıyla ilgili arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bu soruda 0 x 90 olmak üzere kosinüs x 2 bölü 3 olduğuna göre tanjant x bölü 2 kaçtır denilmiş. X açısı birinci bölgede bir açıymış. Kosinüsü verilmiş. Tanjant x bölü 2 yani bu açının yarısı ile ilgili bir oran sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu sorularda size pratik bir bilgi anlatacağım. Önemli bir şey anlatacağım. Şimdi bizim özel bir üçgenimiz var arkadaşlar. Bu özel üçgen bu tarz sorularda bizim işimize yarayacak. Şöyle bir tane dik üçgen çiziyorum. Bakın dikkat edin. Özel bir üçgen bu. Şuralar arkadaşlar x bölü 2, x bölü 2 yazıyorum. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğuna göre burası da x bölü 2 ile x bölü 2'nin toplamıdır. Yani x açısıdır. Şimdi soruda bize kosinüs x verilmiş. Yani şu soldaki dik üçgende, şu x açısı ile ilgili dik üçgende komşu bölü hipotenüs 2 bölü 3'müş. Şimdi ben komşu kenara, x'in komşu kenarına 2 dersem hipotenüs 3 olacak. Şimdi bu kenarla bu kenar birbirine eşit olarak almıştım ben. Burası 3 oldu. Şimdi Pisagor'dan da şu kenarı bulabilirim. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4, 9'dan 4 çıktı 5. O zaman ne geldi buraya? Kök 5 geldi. Şimdi ben büyük üçgene bakarsam arkadaşım tanjant x bölü 2'yi bulabilirim. Yani şu açıya bakıyorum artık. Bunun karşısında kök 5 var. Komşu kenarda arkadaşlar 5. Dolayısıyla cevabı kök 5 bölü 5 olarak bulmuş olurum. Yani cevabım Edirne olur. Şimdi bu soru başka türlü çözülmez mi hocam? Çözülür.
Tanjant x bölü 2 işte veya kosinüs x'i yarım açıdan açabiliriz arkadaşlar. Ama diğer yolla çözdüğümüzde soru biraz uzun işlemler gerektiriyor ve hata yapma riskimiz artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu yöntem çok önemli bir yöntemdir. Ne zaman kullanacağız? Tekrar söylüyorum. Bir açı verildi. Bize açının bir oranı verildi. Bu açının yarısı ile ilgili başka bir oran sorulduysa bu üçgen arkadaşlar büyük bir kolaylık sağlayacak size. Hemen bir başka soruya bakalım. Burada da arkadaşlar 1 eksi kosinüs 2x bölü sinüs 2x ifadesinin eşiti sorulmuş. Şimdi birinci bölümde böyle bir soru çözmüştük. Şurada kosinüs 2x var, yanında da 1 varsa arkadaşlar bu 1'i yok edecek yarım açı formülü kullanılarak 1'i ortadan kaldırman gerekiyor. Şimdi kosinüs 2x'in 3 tane eşiti vardı. Buraya yazıp oradan karar verelim. Kos kare x eksi sin kare x'ti birincisi. Diğeri arkadaşlar 2 kos kare x eksi 1'di. Diğeri de 1 eksi 2 sin kare x'ti. Şimdi ben bunlardan hangisini kullanırsam bu 1'i yok edebilirim onu düşüneyim. Kosinüs 2x'in önünde eksi olduğuna göre şu arkadaşlar bakın şu üçüncüsü çok büyük kolaylık sağlayacak. Eksiyi dağıttığımızda çünkü eksi 1 gelecek, birler birbirini götürecek. O zaman şöyle yapalım. 1 eksi kosinüs 2x yerine 1 eksi 2 sin kare x yazdım. Bölü sinüs 2x'i de yarım açıdan açalım. 2 sinüs x çarpı kosinüs x olarak açtım. Şimdi eksiyi ben paranteze dağıttığımda arkadaşım şöyle olacak. 1 eksi 1 artı 2 sin kare x bölü 2 sinüs x çarpı kosinüs x olacak. Şimdi eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Ne geldi arkadaşım buradan? 2 sin kare x bölü 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x geldi. Bakın ikiler sadeleşti. Sin kare x'ten bir tane sinüsle bu paydadaki bir tane sinüs sadeleşti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Sinüs x bölü kosinüs x kaldı. Sinüs bölü kosinüs de tanjant olduğuna göre bu ifade tanjant x'e eşit olur. Yani cevabım C seçeneği olarak bulunmuş olur. Hemen bir başka soruya geçtim. Burada da arkadaşlar kosinüs 36 kök 5 artı 1 bölü 4 olduğuna göre kosinüs 72 ifadesi kaça eşittir denilmiş. Peki ne yapacağız hocam? Kosinüs 72 arkadaşlar yarım açı formülüyle ayrıldığında kosinüslü olanı kullanacağım. 2 kos kare 36 eksi 1 olarak açılır arkadaşım. Şimdi ben kosinüs 36'yı biliyorum. Kök 5 artı 1 bölü 4. 2 çarpı kök 5 artı 1 bölü 4'ün şöyle yapayım. Şurayı düzelteyim arkadaşlar.
Kök 5 artı 1 bölü 4'ün karesi eksi 1. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşım? Kök 5 artı 1 bölü 4'ün karesini açacağım. 2 çarpı, şimdi kök 5 artı 1'in karesi işte birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi bölü 4'ün karesi 16 ve burada eksi 1'imiz var, dikkat edelim. 2 ile 16 sadeleşti arkadaşlar. Ne geldi? Payda da 8 kaldı. Yukarıyı düzenlediğimizde 5 artı 1 6 artı 2 kök 5 bölü 8 eksi 1 geldi. Buradan arkadaşlar 8 kere 1 8, 6 artı 2 kök 5 eksi 8 bölü 8 oldu payda eşitlediğimizde ve paya baktığımızda 6 eksi 8 eksi 2 yapacak. Yani 2 kök 5 eksi 2 bölü 8 gelecek. Payı da yine 2 parantezine aldığımda kök 5 eksi 1 bölü 8 geldi. 8 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde payda da 4 kaldı ve cevabımız kök 5 eksi 1 bölü 4 olarak bulunmuş olacak. Yani cevabım A seçeneği olur. Gördüğünüz gibi bu da yarım açı ile ilgili önemli bir soru arkadaşlar. Şimdi yarım açı formülleri ile ilgili ikinci bölümü de burada noktaladım. Çok önemli, çok güzel sorular seçtim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde, diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.